Şenlikler düzenlendi, halaylar çekildi. Bu görüntüler Telafer ilçesinden. Her yıl olduğu gibi bu yılda Hıdır İlyas Bayramı kutlandı. Telaferliler baharın gelişini kutlamak için Hıdır İlyas makamı yakınında bir araya geldi. Düzenlenen şenliklerde halaylar çekildi, yöresel oyunlar oynandı.
Bu bayramda bizim tukusumuz var ve faaliyetimiz var. Eler özün her yıl e, kızlarımız saçın keser, analarımız halva eyler. Yani bir tukus var bu şeye. Bu bayramdaki bayramımız, bir diğer bayram kavmi oldu bize. Yani her yıl e, ceddediler özün Şubat ayında, siz bilirsiniz, ahir Şubat üsbuğunda bayramımız üç gündü. Ve inşallah istimrar eylerdik ve bilirsiniz siz bunu evvelden var idi, bes indi Cebhet Türkmeniye Allah razı olsun. Yani her yıl yani bir özüm koyduk bir kalıba diyarıq عيد قومي oldu.
Hıdır İlyas Bayramı her yıl Şubat ayının üçüncü haftası Perşembe günü kutlanır.
Bugün bir güzel münasebedir, Hıdır İlyas'ın münasebesi. Bu e, bayramdı, hakiki bayramdı. Fe biz de i'lan elədik özünü inşallah e, Telafer'ın günü elərik bu günü. و حقيقة يعني indi gəlirsə kamil Telafer burada mevcuttular. Yoktu, kalmayıptı o eski favarıklar. Bu dəlal ala Telaferler birdi. Müteavundular birbiriyle. Bu münasebe güzeldi içinde bir güzel şeyimiz var idi. Halva, un halvası.
Şenlikte tatlılar da ikram edildi. Neşeli geçen şenlikte at yarışı da düzenlendi.
E, Telafer milletinin ve Türkmen milletinin Hıdrellez Bayramı mübarek olsun. Herkesin bildiği gibi eskiden eşidirdik biz, Hıdrellez Bayramı var. İçinde bazı faaliyetler var. At yarışması, türküler söylenirdi. E, halay takımları orada. Ama bunu biz görmemiştik. Biz de Irak Türkmen Cephesi olarak düşündük. iki bin ondan başladık bu törenleri düzenlemeye. At yarışmaları, türkü söylediler, halay takımları geldi.